Buyurun şimdi puan yazma zamanı hanımlar. Buyursunlar. Büyük final anı çok yaklaştı. Gelinleriniz heyecanla bekliyorlar dışarıda. Bugün de son gelinimiz olan sevgili Fidan yarıştı. Şimdi onun için puan vereceksiniz. Bugün beşinci günümüz, verdiğiniz vermediğiniz puanları hatırlıyorsunuzdur diye umuyorum. Yine hakkaniyetli ve adilane olmanızı tavsiye ediyorum. Menüsünde eksik olmadığı için üçten başladınız umarım. Herkes yazdı mı?
Yazdık.
Herkes emin mi? Değiştirmek isteyen var mı? Yok. O halde Şazime Hanım'ın puanıyla son açık oylamaya başlıyoruz. Buyurun Şazime Hanım, açın ve yüksek sesle lütfen puanlarınızı söyleyin.
Puanım üç.
Hayda.
Neden üç verdiniz?
Ama üzgünüm yani masa bomboştu.
Ne eksiği?
Üstünüzü değiştirememiştiniz.
Masa, bir masayla olmuyor ki. Bütün yemekler sıcak sıcak.
Tamam ama siz şu an hiç puan vermemişsiniz. Zaten üçten başladığı için hiçbir şeye puan vermemişsiniz.
Ha, aynen öyle. Ne yaptınız ya?
Hiçbir şeyi beğenmemişsiniz.
Hiçbir şey beğenmediniz mi? Hiç. Sıfır.
Kayınvalidem size altı puan vermiş.
Aa, doğru. Dün altı puan vermiş.
Birden başladı altıya kadar anca çıktı da ondan.
Yani zaten üçten başladığı için siz şu an hiçbir şeye puan vermemişsiniz.
Üzgünüm yani masaya boştu, hiçbir şey yoktu.
Evet tamam, eksiklerim olabilirdi ama yedi puan birden mi kırdınız?
Üstünüzü değiştirmemiştiniz.
Üçlük bir masa değildi asla yani.
E tamam hani kaç puan?
Üçlük bir masa değildi.
E yani hadi iki puan kırın her şeyden diyelim.
Kabul etmiyorum yani.
Hani masa yetişmedi, üstünü değiştiremedi falan filan. Ne, kaç puan kırdınız?
Bir masanın boşluğuna demek üçlü mü hak ediyor? Bir masa.
Takosu güzel dediniz.
Her şeyi güzeldi. Zuhal Hanım daha iyi bilir.
E, tavuğu güzel pişmiş ama hani içi lapa dediniz.
Ya lezzet lezzeti yoktu, tuzluydu.
Tamam. Hadi ıspanağı tuzlu dediniz ama salatasını beğendiniz. Tatlısı güzel dediniz. Çorbasına siz bir kötü bir yorum yapmadınız hatırladığım kadarıyla.
Yok, bir nohudu pişmiş dedim çorbaya.
Hanımefendi işte zamanında güzel puanlar verseydi güzel puanlar da gelirdi kendisine.
Aynen. Aynen.
Güzel puanları verdiklerimizi de gördük.
O son anda verdi ki bana gelsin diye gününü oynadı. Oynadığı da çıktı ortaya. İşte güne böyle oynanır.
Gördük işte güzel puanlar verdiğimizi de gördük. Yanmış değil, eksik yemek çıkmamış, sade bir masa kurulmamış.
Ne? Kiminki yanmıştı? Kiminki yanmıştı?
Peki, devam etmek zorundayız. Sema Hanım'ın puanıyla devam ediyoruz. Buyurun Sema Hanım.
üç.
Ay bir üç daha. Ay hay Allah. Gerçi kayınvaliden de geline üç verdi. Herhalde
Evet, ben
İntikamını aldım.
karşılık yaptılar.
zaten bekliyordum hanımefendiden. üç puan bekliyordum. Kayınvalidem üç verdiği için. O bilenmişti kayınvalideme.
Ama yeme ama yemeklerde yanık yok. So yemeklerde soğukluk yok.
Tarhana çorbası, e, ana yemekte tavuk, normal bir yeşil salata.
Her şeyi çok güzeldi gayet.
Hangi ağır yemek?
Her şeyi güzeldi. Her şeyi güzeldi. Her şeyimiz de ağırdı.
Size göre güzeldi.
Nursel Hanım'ın puanıyla devam edeceğiz. Maalesef puanlar çok düşük geliyor. Fidan, çok üzüldüm. İnşallah onlar bizi şaşırtırlar yüksek puanlarıyla.
Buyur.
Sevgili gelin hanım, altı veriyorum.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
E, her şeyden önce e, menün diğer gelinlerimize göre nazaran e, gelinime yaklaşır bir vaziyetteydi.
Hı hı.
Tam değilse bile emek sarf etmişsin, yorulmuşsun, çeşitin boldu.
Hı hı. Çok teşekkür ederim anlayışınız için. Evet.
Peki son puan gelecek Serihan Hanım'dan. Buyurun Serihan Hanım.
Beş.
Evet, puanlar böyle maalesef sevgili Fidan.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Şimdi büyük final.
Evet.
Sen de hazırlan.
Hı hı.
on beş bin T L kime gidecek? Dakikalar sonra öğreneceğiz efendim. Büyük final heyecanı başlıyor. Büyük finale hepiniz hoş geldiniz efendim. Öncelikle hemen belirteyim. Bir iki bin yirmide yarışmış gelinlerimiz var. Bir de iki bin yirmi birde aynı hafta içerisinde bir sene arayla yarıştınız. <laughs> Çünkü açıklamıştık seyircilerimize. E, kayınvalidelerimizden bir tanesi temaslı olduğu için on dört gün karantina süreci vardı. Biz de o süre içerisinde çekimlerimizi durdurduk ve sonra kendileri geldi. Kaldığımız yerden devam ettik. Tekrar hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hepinize iyi seneler dileyim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi, siz Zuhal Hanım?
Heyecanla Elif, ilk sen yarışmıştın.
Evet, heyecan var.
iki bin yirminin son yarışmacılarından.
Evet. Heyecanlıyım yani. Bekliyorum bakalım nasıl olacak bilmiyorum.
İddianı koruyor musun?
Koruyorum.
Koru tabii ki, değil mi? Çünkü diğer puanlar daha belli değil.
Evet, belli değil. Yani kazanabiliriz sonuçta. Kaybedebiliriz de bu yarışma gene de ama kazanmak istiyorum.
Kazanmak için geldiniz hepiniz. Zerrin, sen de iki bin yirmide yarışanlardandın.
Evet, çok heyecanlıyım.
Heyecanlısın.
Kesinlikle iddiam sonuna kadar geçerli. <laughs>
Peki, bana çok düşük puan verildi. Benim yemeklerim yediyi sekizi hak ediyordu diyen bir yarışmacımız vardı. Evet, kim e, bunun olmadığını ve büyük haksızlık yapıldığını söyleyecek şimdi bana. Ay, ellerin hepsi kalktı hemen hemen. Selin, senle başlayalım.
Ee, şimdi öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum Zuhal Hanım. Ee, hani benim Perşembe günü e, sinirlenerek ağlamamın sebebi kesinlikle yaptıkları yemekten, e, yaptıkları yorumlardan değil. Benim o, o yemeği kendime yakıştıramamamdan.
Evet, o gün de açıklamıştım.
Ben onu hazmedemedim. Ama onun haricinde e, Zerrin Hanım'ın e, kayınvalidesi e, Nursen Hanım ve Nil Hanım'ın kayınvalidesi, ben onlara masada dedim ki siz bana üç veriyorsunuz ama cuma günü yarışana o zaman beş ve altı vereceksiniz.
Nursen Hanım.
Yetiştiremezse ya da eksik bir menüsü olursa ben bunu söyledim.
Aa, doğru demiştim ve dediğin de oldu.
Ve dediğim de oldu.
Maalesef Fidan'ın masasında boş masaya oturduk ve yetiştiremedi bazı şeyleri, yani yemekleri haricinde kıyafetleri, nefesine, servisi.
Ve ben tabii sonuçta sonuçta masa hazırlanması, üstün giyinmesi, üst, üstün giyinmesi de buna bir dahil değil midir?
Evet.
Bu puan içerisine dahil değil mi sonuç olarak?
E tabii ki, tabii ki.
Tamam, onlar Biri sanırım yanlış hatırlamıyorsam altı ve beş verdi. Ben çok merak ediyorum. Vicdanları gerçekten rahat mı?
Evet.
Hazır olmayan bir masaya bu şekilde verilebiliyor mu yani?
Evet, Nursel Hanım'ın en düşük puanı altısı kalmıştı.
Çünkü ellerinde o kaldı.
Evet Zerrin, sen istersen öncelikle bir buna bir cevap ver.
Ya şöyle söyleyeyim, ben e, çok üzüldüm çünkü benim masamın hakkı aslında sekiz dokuzdu ama kimse vermedi o puanı. Çünkü gerçekten şu menülere baktığım zaman benim menüm hiçbiriyle kıyaslanamaz. Çok fark, fazla kat kat üstünde.
Oo.
Yani çünkü benim üç tane ara sıcağım vardı. Her şeyim el yapımı yaptım. E, hiçbir şey hazır kullanmadım. Hep e, zahmetli şeyler ister kayınvalideler. Ben hepsini zahmetli yaptım. Hani şimdi şey olmuş galiba, burası zahmetli e, menüler yarışması değil olmuş.
İşte zor mu, basit mi, meşakkatli mi, zahmetli mi diye konuşuyorlar.
<laughs> Evet ama sonuçta e, burada ağır misafirler ağırlıyorsak elimizi taşın altına koyacağız, hakkından da çıkacağız.
Biraz risk almak, kolaya kaçmamak lazım diyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Benim de ara sıcağım üç taneydi. Aynı şekilde benim de üç çeşitti. Benim menüm de kesinlikle basit değildi.
Ya basitlikten demeyeyim de benim menümle hiçbir menüyü ben kıyaslayamıyorum. Çünkü e, zahmetli bir yemekler, lezzetli yemekler göremiyorum yani.
Aynı şekilde benimkisi de çok meşakkatliydi yani. Ben yaprak sarması yaptım, nohutumu kendim haşladım. Hiçbir şeyimi ben de hazır kullanmadım.
Ama şimdi nohutu haşlayıp koyuyoruz. Biz hamuru yoğuruyoruz, açıyoruz, pişiriyoruz. Onlarla uğraşıyoruz. Sonuçta gözümüz direkt onda. Ben üç hamur pişirirken bir elimde köfte yoğuruyordum. Hiçbir gelinimizin bu kadar hani e, o kadar sürede bu kadar e, şey yapabileceğini zannetmiyorum.
Sen ne diyeceksin Nil bu duruma?
Ben e, zor yemek yarışması değil burası diyen bendim.
Hı hı.
E, yani tamam evet e, kendini güzel savunuyor arkadaşım ama keşke bunun altında doldurabilseydi. Hani yaptım yaptım diyor ama e, yaptığı hamur işin e, birisi çiğiymiş herhalde yan, yemeğin yanında yaptığı.
Hayır, çiğ değildi. Şöyle söyleyeyim. Bir
Hamurdu.
Hamur.
kayınvalideye e, az pişmiş gelmiş. Sanırım bir de Zuhal Hanım'a gelmişti ama e, şöyle bir şey var. Eğer bir kayınvalideye tam gelmiyorsa herkes onu savunuyor. Ben buna katılmıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.